Değerli yatırımcı arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. sıfır dört sıfır dört iki bin yirmi dört tarihli S P K bülteninde <clears throat> yeni bir halka arz açıklandı. Rönesans Gayrimenkul Yatırım Anonim Şirketi mevcut sermayesi üç yüz üç milyon yedi yüz on altı bin sekiz yüz seksen sekiz T L'yi yirmi yedi milyon iki yüz seksen üç bin yüz on iki T L bedelli sermaye arttırarak üç yüz otuz bir milyon T L'ye çıkartıyor. Ve mevcut ortaklardan Euro Cap Private Limited şirketinin altı milyon yetmiş dört bin üç yüz otuz sekiz adet hissesi pay satışına konu oluyor. Toplam otuz üç milyon üç yüz elli yedi bin dört yüz elli adet hisse yüz otuz beş T L satış fiyatıyla halka arz olacak. Şimdi Rönesans Gayrimenkul'ü tanımaya çalışalım. Rönesans Gayrimenkul daha çok A V M'lerle portföyünü genişletmiş. İstanbul'da Hilton, Hilltown Küçükyalı, Maltepe Piazza, İstanbul Optimum Premium Outlet, Maltepe Park alışveriş merkezleri, Cozy, Hilltown Karşıyaka İzmir, İzmir Optimum Alışveriş Merkezi, Ankara Optimum Outlet alışveriş merkezleri, Samsun Piazza, Kahramanmaraş Piazza, Adana Optimum, Şanlıurfa Piazza, Piazza Office İstanbul, Hilltown Office İstanbul, Rönesans Biz Küçükyalı İstanbul, Maltepe Park Office, ofis binaları bunlar. Piazza Konut İstanbul, Maltepe Park Konut, T E D Rönesans Koleji, Okul gibi portföyünde çeşitli binalar, alışveriş merkezleri, konutlar, ofis binaları bulunuyor. Halka arzla ilgili diğer bilgiler geldikçe paylaşmaya devam edeceğiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, iyi günler.